Hepinize merhabalar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bu videoda Roblox'ta Mega Easy Obby oynamaya devam ediyoruz. Bu bölüm son bölümümüz, bu bölüm üçüncü ve final bölümümüz arkadaşlar. Şu anda üç yüz doksan altıncı level'dayız. Bakalım bu bölümde, yani bu videoda final yapmayı düşünüyorum. Bitene kadar oynamayı düşünüyorum. Abla rüya mı demiş Merve. Bütün Join'ini bilenlere, ilk defa benimle oynayabilenleriniz için çok sevindim. Hepinize hoş geldiniz diyorum ve devam ediyorum. Checkpoint'imizi aldık. Sizlere de bir şey yazmak <laughs> istedim chat kısmına ve şimdi devam ediyorum. Burada böyle, e, iki renkli şeyler var. Bunlardan geçiyorum. Yine checkpoint aldık. Bu arada şu an aa, düştüm. üç yüz doksan sekiz elmasım var. Sola bakın, sol tarafa. Oradan üç yüz doksan sekiz elması görebiliyorsunuz. Şu anda kat dokuzu bitirmek üzereyiz arkadaşlar. Kat dokuz bitiyor. Ve gördüğünüz gibi kat ona geldik. Yuvarlak yuvarlak topçuklar var. Topçuklardan geçiyoruz. Sarısı, turuncusu, kırmızısı artık yani, e, birazcık iyi oynamaya başladım parkuru sanırım. Artık parkurların çok fazla parkur noob'u değilim diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bilemem tabii ki. Şimdi evet, checkpoint'imizi de aldık. Beyazlara sakın basma. Sakın basma. Böyle devam et. Böyle devam et. Güzel gidiyorsun. Evet. Yok artık, üç yüz elli Robux'a radyo mu veriyorsunuz? Daha neler? Eksik olsun. Şimdi burada düşmek çok şey ya, an meselesi, düşebilirsiniz ama dikkatli şekilde devam edebiliriz. Sağ altta bir başarım kazandık. Onu da görebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar bu oyunu ben dört bölüm yapacaktım. Burası önemli bakın. Mesela dört bölüm yapacaktım. Ee, üçüncü bölümü çekmiştim ama o sırada ne yazık ki <laughs> bir, bir elektrik kesintisi olduğu için üçüncü bölümü iptal etmek zorunda kaldım. Yani dört bölüm değil üç bölümde final yapmış oluyorum. Yani eğer üçüncü bölüme joinlenebilenleriniz varsa, aa bu videoda ben de olmalıydım derseniz belki, ama o kayıt iptal oldu elektrik kesildiği için. O yüzden bu bölümü final yapıyorum, yani üçü final yapıyorum. Şimdi burada stres çarkı tarzı ona benzeyen şekiller var. Abla ismimi okur musun ne olur demiş Dream isimli arkadaşımız. Açık mavilere bas, böyle devam et. Hiç bozma, hiç bozma. Şimdi Bayağı arası açık yalnız bunların. Buradan buraya nasıl çıkacağız? Abla bir şey yazar mısın ne olur demiş. Şu an <laughs> öyle bir odaklandım ki. Öyle bir oyuna odaklandım ki. Sağ altta gördüğünüz gibi bir tane daha bir başarım daha kazandık. Ah düştük be. Oradan düşülür mü? Abla hayalim gerçek oldu demiş Zeynep Fidan Su. Onun da ismini okumuş olalım. Merve ben yüz birdeyim demiş. Ben de şoktayım <laughs> demek isterdim. Ama demeyeceğim, bunu demeyeceğim. Evet canım ablam demiş. Şimdi devam edelim bakalım. Şu anda dört yüz yirmi altıdayız ve aşağıya baktığınız zaman yüzde seksen dokuzunu bitirdik. Hepsini bitirdik neredeyse, bitmek üzere bu oyunumuz. Eğer böyle, e, obilerin gelmesini istiyorsanız mutlaka obi ismi önerin bana arkadaşlar. Mesela şu obiyi oynar mısın, bu obiyi oynar mısın diye böyle kaçış parkurları isimleri önerebilirsiniz veyahut da link de atabilirsiniz. Şimdi yüzde doksanını tamamladık. Ah be, oradan düşülür mü? <laughs> Şimdi yine yorumlara yazacaksınız bir dilek atasözü oradan düşülür mü diye ama gerçekten oradan düşülmez yani. Bir başarım daha kazandık. Teşekkürler Roblox. Checkpoint'i aldık. Buralar bayağı ince. O yüzden ekranı böyle biraz kaydırarak oynayacağım. Evet. Burayı da böyle tek tek geçiyorum. Bu Mega Easy Obby çok iyiymiş. Mega Fun Obby kadar, e, gıcık değil yani. <laughs> Bu oyun daha böyle eğlenceli akıyor böyle kendiliğinden. Yine son anda düştük. Son anda düştük. Bu arada bu en son aldığım pembe maskemi çok beğenmişsiniz arkadaşlar. Korona maskesi. <laughs> Teşekkür ederim onun için. dört yüz otuz beş. dört yüz otuz beşteyiz şu anda. Abla bir soru soracağım. Video mu demiş. <laughs> Evet arkadaşlar, şu video mu video mu diye, e, meraklarınız hiç bitmiyor gerçekten. Çok güldürüyorsunuz beni. Artık, e, cevap vermiyorum. Video mu diye sorduklarınıza biliyorsunuz. Şimdi buradan da tek tek geçeriz diye düşünüyorum ama Video mu diye sormayın demiş Merve. Merve'ye buradan teşekkür ettim. Labirent. Evet, kalın labirent. En sevdiğimiz. Kalın labirent. Buradan geçeriz, düşmeyiz bence. Bence düşmeyiz. Evet. O ulanmadık. Mavili yerlerden de geçiyoruz. Ablam demiş, kalp atmış. Dark isimli arkadaşımız. Teşekkür ederim. Zeynep demiş ki like atın. Evet, bunlar bayağı böyle karışık kuruşuk koyulmuş. Kafa karıştırmak için konulmuş yani. Sakın düşme, sakın düşme, sakın. Hem labirent hem de dönen labirent. dört yüz kırk üçteyiz bu arada. Mükemmel gidiyoruz arkadaşlar. Dilek abla bu senin için demiş. Teşekkürler. Açık yeşilleri. Ah be, düştüm. Açık yeşillere basmayacağız. Devam, devam, devam. Hadi az kaldı. Arkadaşlar böyle, e, seriler bittiği zaman gerçekten çok şey oluyorum. <laughs> Üzülüyorum, duygusala bağlıyorum çünkü. Ah, turuncu değilmiş. Bayağı böyle oynayınca sonra bitince insan şey oluyor. Şimdi ilk başta sarıydı. Sarıya bir geçelim. Sarı değil, turuncu değil. Sarı şu en baştaki koyu turuncu. Evet, gördüğünüz gibi lollipoplar var. Lollipoplardan geçtik. yüzde doksan yedisini bitirdik şu an. En önde ben varım galiba. İlk sırada ben varım. Sizler benden biraz daha geridesiniz. Pembelere değmeyeceğiz. Şimdi o zaman ya hayalim gerçek oldu demiş Zeynep. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sizler böyle deyince ben de mutlu oluyorum. Çünkü, e, amaç bu zaten yani. Amaç hep sizlerin de joinlenebilip sizlerin de oynayabilmesi. Sakın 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 unicorn tacım derse bir şey olur mu? Unicorn tacım bu, aa, bu arada unicorn tacı yapmayı, e, bunun videosunun gelecek, merak etmeyin. Evet. Bir tane daha başarım kazandı. Gördüğünüz gibi sağ tarafta gördünüz. Abla like atın demiş. Teşekkür ederim. dört yüz altmış altıdayız.
dört yüz altmış altıdayız şu anda. Devam ediyoruz. Çok az kaldı. yüzde doksan sekizi bitti. Bitiyor arkadaşlar. Oyun bitiyor. Çok az kaldı. on bin like demiş. <laughs> on bin like sanırım hiç yaşamadığım bir şey arkadaşlar. Şimdi buradan da devam. Gidesim gelmiyor demiş. Kıyamam size. Evet, checkpoint aldık dört yüz yetmiş. İşte biz harikayız. dört yüz yetmişteyiz şu anda. yüzde doksan sekiz, doksan dokuz. Bu arada arkadaşlar bu videoyu lütfen like atın ve bu şekilde obilerin gelmesini istiyorsanız da yorumlara mutlaka bırakın. İsimli şekilde de bırakabilirsiniz. Mesela işte şu obiyi oynar mısın? Bu parkuru oynar mısın? Like da atabilir. Şey pardon, like diyorum. Yorum, e, link de atabilirsiniz arkadaşlar. <laughs> Oyunun linkini de atabilirsiniz. Artık konuşamıyorum galiba oruçtan dolayı. Oyunun linkini de atabilirsiniz arkadaşlar. Sizlere de bir kalp attım, bir mesaj yazdım ve devam ediyorum. Bitirmek üzereyim oyunumu. Evet. Bitirdik arkadaşlar. Şu an karakter nasıl mutlu oldu, nasıl güzel oldu. Kardeşimle birlikte sürekli seni izliyoruz demiş. Çok teşekkür ederim. Pet'e tıkladığımız zaman yanımıza petimiz geliyormuş. Egemen joinlenmiş. Bu arada Egemen de oyun bitince <laughs> joinlendi. Tebrik ediyorum Egemen seni de. Sizlere de yazdım, sağ taraftaki pet'e tıkladığınız zaman ücretsiz pet alabiliyorsunuz. Evcil hayvan alabiliyorsunuz diye. Şimdi bunlardan hangisini alabiliriz? Aa, bin otuz. Unicorn'a bakın, beş bin elmas. Yok artık. bin otuz dokuzda çok fazla bir şey alamayız yani. Bunları almak isterdim ama üçlü falanmış. Şunlardan alacağız herhalde. Şu en dandiklerden <laughs> alabiliyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.